Şimdi işte bu arkadaşlarıma gitmek istiyorum, arkadaşlarımda kalmak istiyorum konusunda mesela babası kesinlikle hayır, benim için net bir kural varsa işte kalmak yok, arkadaşta kalmak yok diye.
Sorumluluk. Hı.
İşte onun da kendince nedenleri var. Çünkü işte güvenlik, işte bu maalesef günümüzün işte yani kim nedir belli değil falan, işte kız çocuk kalmasın falan, klasik bu tip kaygılar.
Hı hı.
Ama mesela şöyle bir şey konuştuk. Ben dedim ki, kızım da dahildi mesela bu konuşmaya. Bir arkadaşta evet bizim çocukluğumuza nazaran çok daha korkuyoruz. Çocukları sokağa çıkarmaktan, kapının önüne çıkarmaktan bile çok korkuyoruz. Çünkü sapık dolu yani her yerimiz maalesef.
Maalesef evet, evet.
İşte duyuyoruz bir sürü haber vesaire. Fakat öte taraftan şöyle düşünün, bunu yıllar önce bir konferansında Gabor Mate söylemişti.
Gün aşırı. Hı.
Çocuklarımızı hayattan koruyamayız demişti. Koruyabilir miyiz gerçekten çocukları hayattan?
<chuckles> Muazzam bir yorum.
Çocukları bir sürü şeyden koruduğumuzu zannedebiliriz. Ama koruyabilir miyiz aslında?
Mümkün mü?
Yani hayat biz planlar yaparken olanlar ya. Şimdi şöyle düşünün. Bir arkadaşta kalmak denen şey aslında
Hı hı. Tabu bence.
iletişim becerilerini, kendini ifade etmeyi, sorun çözme becerisini gibi bir sürü şeyi inanılmaz geliştiren bir şey aslında. Sadece öyle eğlencesine bir arkadaşta kalmak olarak düşünmeyin. Bunu hani siz ya da ben çocukluğumuzda çok doğal olarak fazlasıyla yaptık belki. Ama şimdiki çocuklar hani pek deneyimleyemiyorlar ya bunu. Hani böyle sitelerde arkadaş yok, bir şey yok falan. Aslında bütün bu doğal becerilerden bu şekilde yani yoksun kalıyorlar.
Arzuluyor haliyle.
Bir tek hani böyle okuldaki sosyalleşme değil, doğal ortamda sosyalleşmenin getirdikleri, öğrettikleri çok başka bir şey.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biraz hani böyle bakmak lazım bu olaylara da. Yani çocukları sürekli bu korumacı tavır, evet yani hayattan koruyamazsın çocuk.
Kısıtlamak değil de.
Tabii ki belli şeyleri öngöreceksin ve tabii ki bunu konuşacaksın, gerekirse engelleyeceksin. Ama hani böyle sürekli bu korumacı tavır, sürekli o değil, bu değil, şu değil falan. Bu da işte bir sürü şeyden yoksun bırakıyor ne yazık ki.
Evet, evet, çok haklısınız. Yani o tarafını da düşünmek gerekiyor. Kendi önlemlerini kendine göre de alabilirsin. Çocukla da paylaşabilirsin. En azından sağlıksız işlemez süreç denilebilir.
Hı hı.
Şeyi bilirsiniz, Nesin Vakfı var Şirince'de.
Hı hı, hı hı.
Orada bir kamp durumu var ya çocukların gittiği ve böyle 15 gün gibi bir süreyle muhteşem bir sosyalleşme alanı yaşadığı.
Evet, evet. Matematik kampları var, evet.
Evet, evet, evet. Yani çok güzel hani bir örnek orası mesela sosyalleşme için. Tamamen kendi yaşıtları, tamamen böyle bilimin çeşitli dalları hangisine hitap ederse çocuklar.
Hani çocuk için çok güzel bir ortam bence. Aklıma geldi de siz anlatırken.
O öyle şeyleri de unuttuk ama inşallah yakın zamanda tekrar normal hayatımıza dönebiliriz tabii yani.
İnşallah mutlaka döneceğiz de bakalım biz ne yapıyor olacağız o zaman.
Evet.
<chuckles> Mutlaka döneceğiz yani. Yaşam devam ediyor. Bir sonraki sorum. Sizce anne olmak çok zor mu peki? Zorlukları keyifsiz mi yani? Hani hep zor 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 sorumluluk, böyle hep negatiflik, yorumlar, hani arada bir seveyim, öpeyim, koklayayım ama genel olarak külfet. Hani böyle mi sizce annelik sadece?
Evet. Yani böyle bu soruya
<chuckles> Düşündürdüm.
yani hayır, yani ne öyle ne böyle gibi böyle net bir cevap vermek istemiyorum bu soruya.
<laughs>
Çünkü bu çok böyle kaygan bir zemin.
Hı hı.
Yani
Hı.
insanın psikolojisiyle doğru orantılı olarak hani kimi zaman ah hani yani acayip zorlanıp çok bunaldığınız zamanlarda hani ya deli miyim ben, neden bu kadar hani çocuk sahibi oldum falan diyebileceğiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama öte taraftan bazen de hani gerçekten hani bin bir kere şükrettiğiniz, iyi ki bir evladım var diye hani düşünmeden o an canınızı verebileceğiniz, başka hiçbir canlıyı bu kadar düşünemeyeceğiniz bir şey yani, bir duygu, hani bunu anca yaşayan bilir.
Hı hı.
Dolayısıyla yani ne öyle ne böyle gibi böyle çok net bir şey söylemek istemiyorum buna.
Hı hı.
Geçenlerde hatta bir kitap okuyordum. Orada gerçek bir yaşam hikayesinde. Orada bir bilge böyle işte çok herkesin gittiği böyle işte huzurunda bir sürü bir şey öğrendiği falan bir bilge. Şey diyor işte orada, diyor ki hayatın diyor anlamını bulmak için bir insana diyor ölmeden önce ki ilk tavsiyem bir çocuk sahibi olmasıdır diyor yani hani.
Hı hı. Hı.
O kadar bu ulvi, o kadar güzel bir şey diyor mesela. Ama ben mesela buna katılmıyorum. Çünkü ben hani bireysel özgürlüklere, bireysel tercihlere çok inanan ve saygı duyan bir insan olduğum için herhangi birisi bunu tercih etmeyebilir ve gerçekten bunu tercih etmeyip hayatının sonuna kadar bunun arkasında da durabilir. Yani çünkü günümüzde şey çok zor.
Hı hı.
Ben çocuk sahibi olmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ama bunun arkasında durmak çok zordur. Çünkü neden?
Çok doğru.
Önce sizi evlendirirler, sonra çocuk yaptırırlar, sonra ikinci çocuğu yaptırırlar. Sonra ne zaman evlendiriyorsun çocukları derler falan.
<chuckles>
Bu böyle bir şeydir ya hani toplumun böyle bir baskı.
Kültürel hapishane gibi yani.
Aynen. Dolayısıyla Yani insan çocuk sahibi olmadan da hayatın ya da kendinin anlamını bulabilir. Ama ben bunu tercih etmiş ve anne olmuş birisi olarak evet, yani tüm zorluklarına rağmen ben hani iyi ki diyorum.
Hı hı.
İyi ki var. Çünkü işte o ta en başından beri konuştuğumuz şey kendi iç çalışmama vesile oldu yani o insan. Ve hani çoğu zaman duvara çarpa çarpa, kanata kanata, acıya acıya, ağlıya ağlıya bazen geçiyorum bazı süreçlerden.
Hı hı.
Ama iyi ki geçiyorum.
Hı hı.
Diyorum ki kendi yolculuğumda, Zeynep olarak kendi yolculuğumda olmasaydı belki bu kadar bunun farkında olarak geçmeyecektim. Belki geçecektim, bundan 20 sene sonra geçecektim, bilmiyorum, ya da hiç geçmeyecektim belki.
Evet.
Ama hani iyi ki var ki beni sürüklüyor yani bu daha iyi olma, daha hayata bir şey katma halinde beni buna sürüklüyor diyorum.
Hı hı. Haline.
O yüzden hani benim şeyim iyi ki olacak cevap yani.
Ne güzel. Bir de şey var, süper yani zaten.
<chuckles>
Hani bu hayatın içinde mutlusunuz. Bu güzel. Bir de hani şey tarafı var ya işin, olmak isteyip de olamayan, hani apacı ayrı ve hani bir müdahale yapılamayan taraf.
Evet.
Hani ebeveyn olmak isteyip de olamayan. O yüzden hani böyle hani işi böyle bu annelik babalık konusunu orasından burasından bence çok fazla başka insanların çekiştirmemesi gerekiyor.
Hah, evet, evet.
Bir şeyler katabiliyorsa, tavsiyeler varsa, yorumlar varsa muhakkak konuşulması çok iyi. Onun dışında yaşansın, hani bırakalım.
Ya aynen ya, çok da böyle ulvileştirmemek lazım ya.
Heh,
Ay yani böyle hani dünyaya çocuk getirdim, çok yüce bir varlığım falan şeyine git.
aynen. Ay, ben anneyim.
Aynen dediğiniz gibi yani bir sürü insan çocuk sahibi olmak isteyip olamıyor belki yani.
Heh, evet, evet,
Ve hani bunu bu kadar da büyütmemek lazım. Dediğim gibi ya, tekrar altını çiziyorum.
evet.
İnsan çocuk sahibi olmadan da bu hayata inanılmaz değerli şeyler katabilir. İnanılmaz bir yolculuktan geçip anlam arayışında çok farklı şeyler yapabilir yani.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
O yüzden yani böyle çok da atla deve değil yani.
<chuckles> Aynen, tek yol değildir.
<chuckles>
Hani biz hani siz anne olmuşsunuz, ben anne olma niyetinde bir insanım. Hani şu anda hayatımın bu döneminde böyleyim tabii ki. Ama tek bunlarla kısıtlı değildir bu hayat. Ben buna hani sadece inanıyorum diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Ebeveyn ve çocuk arasındaki sağlıklı ilişki nasıl olmalıdır sizce, böyle birkaç cümleyle özetlerseniz veyahut <laughs> <laughs> veya <laughs>
Tamam. <chuckles> Veya bunu başka <laughs> değil mi? <unintelligible> Yani bunu çok <chuckles> Ben öyle yazdım size yorum olarak ama hani başlı başına yani o kadar derin bir konu ki anlat.
<chuckles> Evet, kesinlikle. Yani bunu peki veya nasıl sağlıklı bir hale evirebiliriz? Çünkü halihazırda bir iletişim var. Tökezleye tökezleye gidiyordur, gitmiyordur, duruyordur vesaire. Fakat bir iletişim olmak zorunda anlaşabilmek için.
Evet.
Nasıl o yoluna yordamına hani basit haliyle oturtulabilir? Ne yapılmalıdır yani çok büyütmeden böyle hani zor bakmadan.
Evet. Yani iletişim <chuckles> işte dediğim gibi iletişim konusu başlı başına zor bir konu.
<chuckles>
İletişim olması için bir kere zaten bir iki kişi olması ve o iki kişinin arasında bir işte en başta bir dinleme olayının olması lazım falan. Biz zaten en başta orada çuvallıyoruz. Birbirimizi dinlemeyerek, gerçekten dinlemeyerek. Çocuklarımızı da dinlemiyoruz. Onlar küçüktür, bebektir, çocuktur diye biz de büyüğüz, yetişkiniz, anası babasıyız diye bazen küçümsüyoruz, bazen eleştiriyoruz, bazen kıyaslıyoruz, bazen yargılıyoruz, bazen cezalandırıyoruz gibi gibi yanlış olan bir sürü iletişim yolumuz var.
Hı hı.
Doğru olanı ise aslında bir gerçekten dinlemek. İkincisi herhalde bence bir çocukla iletişimde onlara yapılabilecek, çocuklara yapılabilecek en büyük kıyak, duygularının farkında olup bunları ifade etme yeteneğini kazandırmak bir çocuğa. Bunu da nasıl kazandırabilirsiniz? Siz yapabiliyorsanız bunu birisine kazandırabilirsiniz. Yani siz yetişkin olarak bunu biliyorsanız. Ve bunu söyleyince de bunun böyle, yani tabii ki biliyorum falan diyor insanlar. Bunun çok kolay bir şey olduğunu zannediyorlar.
Ama pratikte.
Ama bu hiç kolay bir şey değil. Onlarca duygu var, sayısız duygu var. Bir tek mutluluk ya da mutsuzluk değil duygudan anladığımız. Pek çok duygu durumu var ve gerçekten çoğumuz neler yaşadığımızın, o an neler yaşıyoruz, hangi duyguyu yaşıyorum ve bunu nasıl kelimelere dökebilirim? Bazen konuşarak, bazen yazarak, bazen başka türlü bir sürü ifade yöntemi var.
Hı hı.
Ama yeteri kadar farkında olamıyoruz. Gerçekten mesela ben şimdi bu yayını dinleyen herkes çok samimi bir şekilde kendine sorsun. Gerçekten şu an mesela içinde bulunduğu duygu dünyasını evin içinde çocuğuna, eşine, kimle yaşıyorsa o evde bütün gerçekliğiyle ne kadar ifade edebiliyor mesela? Ne kadar anlatıyor? Çocuğuyla ne kadar konuşuyor?
Hı hı.
Kendi kaygılarını, kendi düşüncelerini, fikirlerini, duygu durumunu, hüznünü, sevincini, mutluluğunu gerçekten ne kadar konuşmuyoruz bunları çocuklarla genelde.
Hı hı.
Çocuklarla konuştuğumuz ne oyun oynadın, kimle konuştun, okulda bugün ne yaptın, ne yemek yedin, işte o sana ne dedi, öğretmenin kaç not verdi falan.
Yine muhteşem bir noktaya değindiniz ya. <chuckles>
Hani İletişimden anladığımız sadece hesap sormak çocuklarla ilgili.
Evet.
Soru sormak ve cevap almaya çalışmak.
Anlat.
Bu yani. İletişimden kastımız bu değil yani. Ben ne kadar bütün çıplaklığımla kendimi ifade edebiliyorum ve onu yapan çocuğumu da ne kadar dinleyebiliyorum yargısızca, temiz bir zihinle.
Süper.
Yani kim bu karşımdaki insan? Bana ne anlatıyor?
Çok netsiniz.
Gerçekten şu anda ne hissediyor?
<chuckles>
Yani benim oğlum ya da benim kızım olarak değil. Mesela kızımın adı Derin benim.
Hı hı.
Derin olarak. Derin şu anda ne yaşıyor? Derin bugün ne yaşamış?
Birey çünkü derin. Sizin kızınız olmasa da.
Gibi mesela.
Evet, dışarıda.
Hani bunları yapabiliyor olmak, hani böyle birkaç bir şeyle iletişimi anlatın dediniz ya, o yüzden bence temelde bunu
Teşekkür ederim.
sağlamak, işte o en hani o ödümüzün patladığı ergenlik yılları falan var ya, oraları bence böyle daha yumuşatacak, böyle bir nebze daha kolay atlatabilecek şeyler.
Hı hı.
Çünkü temelde bunu verdiğiniz zaman o zamana geldiğinde de çocuk zaten korkmuyor sizden.
Hı hı.
Sizle konuşmaktan korkmuyor. Ben bunu yaşıyorum şu anda anne baba demekten o zaman korkmuyor.
Hı hı.
Çünkü biliyor ki ters tepmez orada anlattığı.
Hı hı.
Güvenli bir alan var orada. Onu dinleyen, gerçekten kucaklayan.
Saklamamalıyım.
Evet, yani buralar böyle hani bu çok uzun konular bunlar, konuşuruz da. <chuckles>
Evet, evet. Ağzınıza sağlık. Çok güzel özetlediniz. Çok önemli noktaları öne çıkardınız. Ve şunu anladım ben bütün bu anlattıklarınızdan, paylaştıklarınızdan. Çocuk hani hiçbir şey bilmeden sıfır olarak dünyaya gelmiyor. Hani o sıfırların başında bütün en büyük rakamlar var yani. Hani öyle bakalım bence. Hani kaçsa o sonsuz sayı yok ya zaten. Hani o çocuğu da dinleyin. O çocuktan alınacak, öğrenilecek o kadar çok şey var ki bir bekleyelim bakalım ne bunlar yani hani ne?
Evet. Ne çıkacak bahtımıza bir bakalım. <chuckles>
Evet, içinde ne var bir açıp bakalım. O açsın hatta.
Evet.
Hani izin de verelim beklemeye gibi gibi.
Evet.
Ağzınıza sağlık Zeynep Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Katıldığınız için de, katkılarınız için de.
Çok keyifli. Ne güzel ya. Baksanıza yani böyle şeyleri ben çok seviyorum.
<chuckles>
Yani sizle mesela şimdi böyle bir niyet, bu güzel niyet, yani sizin niyetiniz ne kadar güzel insanlara sağlamak ve o şekilde yollarımız kesişti, buluştu.
Evet. Evet. Çok sağ olun. Çok memnun oldum. Kesinlikle. <chuckles>
Şimdi akşam vaktinde bu sohbeti yapıyoruz falan.
Kesinlikle.
Ben gerçekten şükrediyorum mesela çok uzun yıllar bu yola girmemi işte sağlayan da belki de annelikti.
Kesinlikle. <chuckles> Aynen. Evet.
Ve sizin gibi o kadar değerli insanlarla yolum kesişti ki belki de hiç olmayacaktı bunlar.
Çok sağ olun. Onurlandım. <chuckles> Aynen öyle Zeynep Hanım.
O yüzden çok seviyorum.
Ben de öyle çok onurlandım. Hatta zaten siz kabul ettiğinizde de çok onurlandım. Şimdi başka bir çok heyecanlandığım da adayım var. Benim böyle bir kişi listem vardı ben bu fikri ortaya çıkardığımda. Hep böyle çevremdeki işte psikolog, diyetisyen, işte öğretmen vesaire. Hani bu sizin gibi ışıldayan insanlar. Hani ben öyle söylüyorum çünkü.
Ay, çok sağ olun.
<chuckles> Hani öyle çünkü hani bana öyle geliyor. Hani çok güzel dediniz. Ben yıllardır şükrediyorum. Bunu yapan çok insan var Zeynep Hanım. Hani herkes şikayet ediyor. Çok şikayet ediyorlar ve ben buna üzülüyorum. Hani hayat sadece şikayetlerden ibaret değil ya.
Evet.
Hani neler var?
Yok, kesinlikle aynen.
Şimdi o yüzden hani anlatalım, öğrenelim.
Evet. Ya bu arada bilimsel olarak da artık kanıtlanmış bir şey. Bu polyanacılık falan değil.
Evet.
Her gün kalktığınız zaman küçücük, yani o yataktan kalkabildiğiniz için bile şükrediyor olmak.
Değil, değil asla.
Bu küçücük küçücük şeyler bizi mutlu kılıyor.
Kesinlikle.
Yani böyle artık günümüz bu yani. Hani bu kesinlikle böyle şey değil. Ay ya sen de çok şeysin ya, polyanacı falan.
Yok, yok asla değil.
Bu demek değil. Gerçekten ben hani şükrediyorum çünkü çok değerli insanlar var hayatımda. Kaç yıldır yani. İyi ki de varlar.
Kesinlikle.
Çok öğreniyorum yani onlardan.
Kesinlikle öyle. Zaten Zeynep Hanım hani hayat şey değil ki. Pollyanna olmak istesen de buna izin vermiyor ki. <chuckles> Yani evet.
Tabii, tabii işte görüyorsunuz burada neler yaşıyoruz yani.
Heh, evet yani hani oluyor. Ne yapalım? Biz ona tat katalım, renk katalım. Hani ne güzel tanışalım, tanıyalım. Ha ben ya şimdi bunlar insana heyecan veriyor yani gerçekten. Hani yapılabilir mi? Yapılabilir. Siz de bir insansınız. Hepimiz 9 aylığız gibi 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 yani. Hani biraz bunları böyle PR'ını yapalım <chuckles> demek istediğim o ya.
<chuckles>
<laughs> Biraz bu tarafı insanlara gösterelim. İnşallah bir sonrakinde en kısa zamanda buluşmak üzere. Siz kendi programınızda bir rahatlatın dilerim.
Tamam.
Ben sizinle sık sık Canan bu arada böyle ikisi hani dünyada iyi ki var. İyi ki hani ülkemde var dediğim insanlar gerçekten hani gelecek uğruna.
Evet. <chuckles>
Vaktiniz olursa hani bir kanalımı karıştırmanızı isterim. 2 tane çocuk vardı. Biri 13-16 yaşında kardeşler. Zeynep Hanım öyle insanlar var ki 13 yaşında 2 sene önce 10 yaşında televizyonda yaşlı bir kadın izliyor.
Hı hı.
Sizin vaktiniz ne kadar bu arada? Ben çok uzatmayayım hani şey yapmak istemiyorum.
Yo yo, var vaktim artık, rahatım ben.
Tamam. Tamam. Televizyon izliyor 10 yaşında küçük kız. Bakıyor yaşlı kadınlar küresel ısınmaya karşı eylem yapıyor. Pankart açıyor, işte grev yapıyor falan. Şimdi kızın da içinde var yani bir cevher var. Bakıyorum şimdi yani onları da dinledim mesela. Onlar hani gelecek gerçekten hani bizler yaşlandığımızda onlar genç olacak, yetişkin olacak. Dünya onların elinde olacak.
Evet, evet.
O yüzden benim için tanımak şeref oldu yani. Hani küçük bir çocuk diyebilir bir başkası ama.
Yok, kesinlikle aynen. Ve yani ben şeye hiç katılmıyorum.
Evet.
Hani sürekli gençleri eleştiriyorlar ya, ya günümüzün gençleri de yani bencil, işte sorumsuz falan.
Evet. Yok, değil.
Yani kesinlikle katılmıyorum. Tam tersi elini taşın altına koyan ve tam tersi berbat bir dünya onlara bıraktığımız halde bunu bile bile bununla mücadele eden, bunu değiştirmeye çalışan, sorumluluk alan gençler.
Evet. Aynen.
Sadece şunu anlamıyoruz.
Kesinlikle.
Yani sadece dönem değişti, devir değişti, çocuklar değişti.
Hep değişiyor.
Bizim gibi siyaset yapmak zorunda değiller yani. Hani ya da benim büyüklerimin gençliğindeki gibi eylem yapmaktan anlayış değişti yani.
Evet. Heh.
Farklı.
Aynen.
Bunu kabul edemiyor insanlar. Yoksa hani gençlerde bir sorun yok.
Aynen. Aynen, çok güzel dediniz. Yani benim şimdi gidip X kuşağından ya da Baby Boomer'dan biriyle sohbet etmem nasıl benim ona ütopik geleceksem o da bana gelecek. Aynı şekilde şimdi hani Z içinde ya kuşak değişiyor, zaman değişiyor. Hani buna bir adaptasyon şart yani bu dünyada varsa.
Evet.
Yadırgamayalım. Onlar bizim çocuklarımız, torunlarımız, kuzenlerimiz falan yani. <laughs> Yabancı değil onlar.
Biliyorum ya, çok, çok doğru bir terim oldu ya. Acayip yadırgıyoruz yani.
<laughs> Evet.
Kendi çocuğumuzu yadırgıyoruz.
Evet öyle ama hani akrabamız, kuzenimizin kızı hani böyle yani.
<chuckles>
Biri benim kardeşim 18 yaşında oturup bazen sohbet ediyorum. Sen benim kardeşim misin oluyorum ben. Benimle büyüdü. <laughs> Benimle büyüdü ama yaşadığı dünya ne kadar derinmiş hani dinlediğimde.
Ya işte evet, yani nesiller arası uçurum çok arttı. Yani benim şimdi kızımla aramdaki farkla benim annemle aramdaki fark arasında dağlar kadar fark var.
Evet. Çünkü iletişim. Evet.
O kadar hızlı, yani o kadar hızlı değişiyor ki her şey.
Siz anneye daha yakınsınız haliyle.
İsteseniz de ne kadar açık olsanız da takip etmek zorlaşıyor bazı şeyleri. Biraz ondan kaynaklı yani gerçekten uçurum arttı nesiller arası.
Evet. Evet. Ama kendinizi verince yakalıyorsunuz ya. <laughs>
Ya işte evet ya ben de işte şimdi yeni yeni, yeni böyle bu uygulamalar, oyunlara falan şöyle öğrenmeye çalışıyorum.
Ucundan, kıyısından.
Çok hoşlaşmasam da yani şimdi çocuklar işte okulda öğrenmeye başladı.
<laughs>
Diyorum ki yani ben de öğreneyim yani ne oynuyor, ne yapıyor bilmem lazım.
Evet, evet. Kesinlikle.
<chuckles>
Kesinlikle. Geçenlerde yine bir annemin bir arkadaşı vardı. O da hani şey yazar yani kendi alanında uzman birisi. İki tane çocuğu var. Şeyden bahsediyor. Yine bu konudan bahsediyordu. Ya TikTok ne saçma şey falan dedi şimdi, tamam mı? <laughs> Ben şimdi TikTok'u bir iki ay önce merak edip açmıştım. Hani bir iki ay öncesinde ben de bilmiyorum. Nedir bu diye. Hani kardeşim çok bahsediyor çünkü. Girdim baktım. Sonra sonra bir baktım canım sıkıldıkça açıyorum. Sonra sonra baktım ki işbirlikleri çıkıyor işin içinden. Neler neler çıkıyor. Ama ben orada ne var onu öğrendim. Ha, düşündüğüm kadar da sıkıcı değilmiş, öcü değilmiş. Sonra TikTok'la ilgili geçenlerde verimli bir şey buldum. Gerçekten fayda sağlayıcı. Hemen ona yolladım. Bak dedim bu açıdan bak. Hani senin kızın da kullanıyor çünkü. Hani tanımak istersin.
Evet, evet. Evet.
Aa çok teşekkür ederim falan oldu yani. Hani bakış açısı. Biraz böyle yaklaşmak, kalın durmamak yani.
Ya evet, yani tukaka deyip her şeyi yok sayamayız yani.
Heh,
Gerçeklik var. Ya bu dijital dünya da tabii orada başlı başına bir konu yani. O da ayrıca konuşulabilecek bir konu başlığı.
evet evet.
Geçen birisi yazmış, çok güldüm Instagram'da.
Evet. Hı.
Şunun şurasında koronavirüs olmayan ve TikTok kullanmayan kaç kişi kaldı ki yazmış.
Ha evet evet. <laughs>
Ve şey oldum. Yani ben o azınlığa giriyorum yazdım yani.
Evet.
Koronavirüs olmayan ve hiç TikTok kullanmayan.
<laughs> Evet ben de görmüştüm aynısını çok yeni.
Gerçekten çok az insan muhtemelen.
Evet <laughs> kesinlikle öyle.
<chuckles>
<laughs> Ama şey var işte hani koronadan bir şekilde korunduk aman biz aman sevdiklerimiz diyerek TikTok'ta "Ey, o nedir ki ya hani bakmasam da olur dedik yani.
O hesap yani o yüzden. Evet.
<laughs> Ama öyle olmuyor o bizi yutuyor. <laughs> Olmuyor.
Yok tabii tabii bayağı.
Bakın şimdi Clubhouse yani hani belli bir şeyin Hani belli bir yaş grubunun içinde şu an çıldırıyor insanlar Clubhouse diye ama ne yapacağız şimdi?
Evet yani Evet ya.
<laughs>
Her dönem bir şey işte, yeni bir şey. İşte zaten çağın en önemli şeyi de o bilişsel esneklik yani.
Evet. Evet.
Bilişsel esneklik en büyük yetenek şu anda.
Çok iyi bir match olmuş sizin iletişim, psikoloji, şu an annelik gerçekten muazzam bir match olmuş yani. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz Zeynep Hanım. Biraz Akıl Fikir Bilgi'yi buralara kadar izlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz. Hoşça kalın.